Millet baksanıza burada kaç tane sakız var. Wendy sen hiç şanslı değilsin. Ha, çok küçük ama üzülme, tadına bak. Aynen öyle, öyle yapacağım zaten. Aa, sadece bir sorun var. Çıkaramıyorum. Hadi ama. Aa, hayır. Olamaz. Parmağım sıkıştı. Makinenin içinde kaldı. Yardım edin. Hadi yardımcı olayım. Oh, hadi. Biraz daha. Ah, işe yaramıyor. Parmağım içeride kaldı. O zaman aşırı önlemlere geçiyoruz. Ah, hayır elim. Ah, gerçekten işe yaradı mı? Sen ne düşünüyordun? Parmağını mı keseceğim sandın? Al bakalım. Aa, olamaz, parmağım yine sıkıştı. Ah hayır, bana öyle gelmişti. <laughs> Tamamdır, tadına bakalım. Hmm, çok lezzetli. Ay, biraz daha istiyorum. Çok lezzetli ve baloncuk da şişirebilirim. Çok havalı. Oh, neyse bir şey söylemeyeceğim. Şimdi benim sıram. Hadi sakızın tadına bakalım. Daha dikkatli olmalısın lütfen. Testereyi bana ver. Hiç de koruyucu halde görünmüyor. Tamam neyse. Umarım param vardır. Ha, işte cüzdanım. Bakalım. Bozuk parayı atıyoruz ve sakızı alıyoruz. Vay, işte burada. Yeşil sakız tam gereken, tam istediğim. Hmm, leziz. Ve baloncuklar gerçekten çok havalı oluyor. Tamam, sıradaki. Ne? Olamaz. Bir tanecik bozuk param var mıydı? Ne yapacağım şimdi? Aa, biliyorum, bir fikrim var. Sakız aslında oyun hamuru gibi. Öyleyse neden ondan bir bozuk para yapmıyorum? Hadi deneyelim. İşte böyle. Aa, hayır, işe yaramadı. Biraz daha sıkı yapmalıyım. Of ya. Şimdi aşırı önlemlere geçeceğim. Aa, tamam. Testere olmazsa çekiçle vuracağım. Evet, işe yaradı. Hmm, ne kadar lezzetli. Ve sakız da süper. Bu çok havalıydı ama yine de hiç güzel yöntem değildi. Şimdi ben onu parçalayacağım. Ah, hayır, işe yaramıyor. Bekle, sakin ol. O lastik. Neden onu kırıyorsun ki? Kapağı aç ve parayı alttan çıkar.
Aa, öyle mi? Bu kadar kolay mıydı? Tamam, yardım için teşekkürler. Artık istediğim kadar sakız yiyebilirim. Ama ben bir sürü isteyeceğim. Kırmızıyla ve sarıyla başlayacağım. Hmm, çok lezzetliler. Devam edelim. Vay be, baksanıza ne kadar sakız var. Hepsini elde etmem için yeterli param vardı. Şimdi ise içinde yüzebilirim. Ama tabii ki bunu yapmayacağım. Sadece hepsini yiyeceğim seve seve. Ve sonra ise kocaman baloncuk şişireceğim. Oo, belki de yapmamalısın. O çok büyük. Pekala, bu sefer küçük tatlı şey bana geldi. Ama baksanıza, bende kocaman Mentos var. Kocaman mı? Benimkine kıyasla seninkisi sadece çok küçük. Kızlar, ağzınızı kapatın. Kıskançlık kötü bir duygudur. Aa, sadece ben ilk olacağıma mutlu oldum. Küçücük Mentos'um var ama içinde bir tanecik şeker var. Ah, neyse onu yiyeceğim bari. Hmm, ne kadar ferahlatıcı. Ah, burnumda buz bile var. Aman tanrım. Hey, dikkatli et. Bu ne böyle, acıttı. Ah, özür dilerim, bilerek yapmadım. Wendy, ne yapıyorsun? Oo, açılmıyor. Ah, evet, sonunda başardım. Hadi. Şeker nerede? Vay be. Bende de sadece bir tane şeker var ama kocaman. Hmm, çok lezzetli. Çabucak yiyemeyeceğim. Hmm, nefis. Bayıldım resmen. Aa, ne oluyor bana? Naneli tadını hafife almışım. Ah, kar yağının içindeymişim gibi üşüyorum. Oh. Son dokunuşlar ve pastam hazır. Aa, ne? Burası neden bu kadar kaygan? Düşüyorum. Aa, hayır. Olamaz pastam. Ups. Ee, sanırım Mentos'tan benim kadar memnun değil. Neyse şimdi sen Sam açsana. Aynen öyle sonunda. Ama ben de çok kocaman bir ambalaj var, zar zor kaldırdım. Ama yine de başardım. İşte benim kocaman bonibonum. Pekala, onu yemenin zamanı geldi. Tabii ki tamamen yiyeceğim.
Hmm, çok iştah açıcı görünüyor. Oh, duramıyorum resmen. Ha, tabii ki şimdiden üşümeye başlıyorum ama neyse tamir edeceğim. <laughs> Ha, çok soğuk. Vay canına kızlar. Ah, yazın ortasında burada kış oldu. Hadi kartopu oynayalım. Harika bir fikir. Yakala. Hey. Ya nasıl cüret edebilirdin? Al bakalım, al şunu. İntikamım acı olacak. Yeter artık. <laughs> Tamam, itiraf etmeye değer ki çok eğlenceli. Tabii ki eğlenceli. Benim sayemde. Vay canına. Daha önce böyle bir Fanta görmemiştim. Ben de böyle görmemiştim. Küçücük. Bende mükemmel bir ortam var. En iyi seçenek. Hayır, en iyi seçenek bende. Kocaman şişe. Baksanıza şuna. Ay, acıttı ama. Pekala, neyse. Ama önce ben içeceğim. Tadına bakalım. Vay be, bu Fanta değil, bu sıvı şeker. Ve daha havalı ve daha lezzetli. Ham ham ham. Ay, çok sevdim. Harika. Gerçi sadece ben sevmedim. Aynı zamanda bu ürkütücü arı da sevdi. Git buradan. Hayır, ne yapıyorsun? Fantamı çaldı. Ya, hayır, geri ver. Sakin ol. Şimdi onu kızdıracaksın ve arkadaşlarını arayacak. O zaman benim şişemi de çalacaklar. Bırak sakince portakallı lezzetli şeyin tadını çıkarayım. Hmm, nefis. Herkes çoktan denedi ama ben bekliyorum. Neyse, düzeltmemiz gerekiyor. Vay be, baksanıza ne kadar iştah açıcı görünüyor. Tadı inanılmaz resmen. Çok lezzetli. Ham ham ham. Vay canına. Baksanıza ne kadar yapış yapış. Harika. Örümcek ağına benziyor. O zaman demek örümcek adam maskesini takmanın zamanı geldi. Bu şehri kurtarmanın zamanı geldi. Baksanıza neler yapabiliyorum. Aha, tavanlara ve duvarlara tırmanabileceğimi asla düşünemezdim. Harika. Ay, olamaz. Ama elimi koparmamalıydım. Leziz. Aa!
Sen ne yaptın? Seni kurtaran tek şey şişedeki şekerin tamamı dökülmemiş olmasıdır. <laughs> Evet kızlar, çok komiksin. O örümcek adam neymiş ya? Ha, bu arada siz yerde yatarken ben tatlıları bitireyim. Aa, ne kadar küçücük bir şişe aldım. Bende ise daha büyük bir şişe var. Bende ise en büyük şişe. Ne kadar havalı. Vay canına, kim şanslısın. Hadi sen başla. Pekala. Şişeyi açalım ve deneyelim. Hmm, aslında küçücük ama yine de çok lezzetli. Skittles ve ballı jöle kesinlikle çok iyi ikili. Altta birkaç şeker kalmış. Aa, hayır, dilim sıkıştı. Oh, ne kadar da berbat bir durum. Hadi seni kurtaralım. Hayır, hayır. Kendim çıkaracağım. Ah, işte böyle. Harika. O zaman şimdi benim sıram. Vay be, inanılmaz. Bende ballı jöle ve Skittles var ve Kimberly'den on kat daha fazla. Hmm, ne kadar tatlı. Bayıldım. Oy, dibinde biraz kaldı ve onları nasıl çıkarabilirim? Hmm, böyle şeyi açmalıyım. Ve şimdi kesinlikle varabileceğim. Oh hayır, benim de elim sıkıştı. Ne yapacağım? Tina, hadi yemeğini ye, hadi. Ah tabii ya. Hadi şimdi sıkmaya çalışalım. Aa, bu düşündüğüm kadar kolay değilmiş. Hmm. Peki, başka bir plana ihtiyacım var. Ne yapacağımı biliyorum. Şişeyi bir sürü böyle lastik bant yapacağım. O zaman sakızlı şişeleri böyle sıkacak. Ah, evet, işe yarıyor. Ah, ne kadar havalı. Çok lezzetli ve bunun için çaba sarf etmiyorum. Ne? Hepsi bu mu? Ya yine şeker nerede? Dibinde bir sürü var ama. Bir fikir var mı? Ben başaramadım. Hmm. Ah tabii ya, biliyorum ki ya.
İşte buradalar. Şimdi bu bonibonları yiyebilirim. Oo, vay be, bana da yapar mısın? Şimdi bir dakika. Şişe küçücük, o yüzden daha hızlı yapabilirim. Ha, hazır. Vay canına. Elim serbest. Teşekkürler Tina. Sana bayılıyorum. Afiyet olsun. Teşekkürler. Hmm, nefis. Gerçekten çok havalı bir gün bugün. Leziz. Ne? Kimberly'nin kocaman bir pastası var. Bende ise küçücük. Ne kadar havalı ve güzel bir pasta, pembeye bayılırım. Vay canına. Bu kadar büyük pasta yememiştim daha önce. Quentin, sen en az şanslısın ama ilk başlayacaksın. Pekala. Hmm, bu krema çilek tadında nefis. Burada bir mum bile var. O tamam, direkt tutalım. Bir dahaki sefere en büyük lezzetli. Hey, nereye gitti pastam? <laughs> Sen çok eziksin. Pekala, şimdi pasta yeme sırası bende. Tadına bakabilir miyim? Tabii ki hayır, bu pasta sadece benim için. Ya Quentin, rahatsız etme beni. Pekala, bir dilek. En azından bir parça. Hmm, sanırım harika bir fikrim var. Havalı bir şaka yapacağım ve mum yerine bir fişek koyacağız. Peki, neden üfleyemiyorum? Aa! Ah, hayır, pastam patladı ve ben şimdi pasta içindeyim. Ha Tina, bu havalı şakaydı. Hiç komik değil. Ah, biliyor musunuz? Pastam hala çok lezzetli. Patladı ama yine de tatlı. Pekala, sonunda benim sıram. Benim pastam her taraftan çok güzel. Daha iştah açıcı bir şey görmemiştim. Tamam, dilek tutuldu. Şimdi ise tadına bakalım. Hmm, gerçekten mükemmel. Ham ham ham. Durun bir dakika. Neler oluyor? Pastam neden böyle küçülüyor? Hey! Hırsızlar, nasıl da utanmıyorsunuz? Özür dilerim Tina, ister misin? İstemiyorum. Yani kendin bilirsin, çok lezzetli.
Hmm, ne kadar havalı. Bunlar krema ve çilek. Süper bir ikili. Bende ise küçücük krema var. Ve minicik çilekler.
Bende ise dünyanın en büyük çileği var ve en büyük krem şanti. Dileğim yerine getirildi.
Of, pekala. Ben başlayacağım. Kremayı çileğin üzerine sıkacağım. Gerçekten çok tatlı görünüyor. Ah evet. Of ya, her şeyi bitirdim. Bir saniye geçti. Pekala, şimdi sıra bende. Hadi çilekle başlayalım. Ama aslında tabii ki kremayı ve çilekleri birleştirmeliyiz. Öncelikle kaseye kremayı sıkacağım. Hmm, ne kadar lezzetli. Ve sonra ise oraya çilekleri böyle sıkacağım. Harika. Şimdi her şeyi karıştırıyoruz ve çilekli krema olacak. Ne kadar iştah açıcı görünüyor. Tadına bakalım. Ah evet, tam istediğim şey. Şimdi tost makinesinde tost yapacağız. Ah, hazır. Sadece yakalamak kaldı. Harika. Tostu bir tabağa koyup üzerlerine çilekli krema sürüyoruz. Yüz tane tostun olacağı süper uzun bir sandviç yapmak istiyorum. Çok güzel. Sadece süslemesi kaldı. Biraz krema sıkacağım sandviçin üzerine ve tadabilirim. Vay canına, bunun bu kadar ağır olacağını beklemiyordum. Ah! Aman tanrım. Of, ya bunu geçirdim. Bu gerçekten sandviçten bir doluydu ve şimdi krema içindeyim. Ama böylesi çok daha iyi. Hmm, bir tanecik kaldı. Ama bu hiçbir şeyden daha iyidir. Bu arada çok lezzetli. Quentin, şimdi sen.
Hmm, biliyor musunuz? Harika bir fikrim. Dahice resmen. Kremayı alıyoruz, çalkalıyoruz ve şimdi çileğin içine böyle bastırıp şişiriyoruz. Oh, hayır. Sanırım abarttım. Şimdi hepimiz krema içindeyiz ve bu çok havalı.
Aa, ne kadar küçük bir porsiyon habababa var.
<gasps> Ama bende ortalama bir porsiyon var. Vay canına.
Vay be, bu dünyanın en büyük nane jölesi porsiyonu. Evet, gördünüz mü? Ah, bu ne? Evet, aynen öyle. Bende en küçük porsiyon var ama ben başlayacağım. Hmm, ne kadar lezzetli bir sakız. Ve bu arada baloncuk da şişirebilirim. Harika.
Vah, ne var ya bunda? Şimdi ben olacağım. Hadi bakalım.
Dur. Aha, ben sırada olabilir miyim lütfen?
Of.
Okay.
Tamam, hadi sen ol.
Teşekkürler Kenny.
Yummy.
Tamamdır. Tadına bakalım. Vay be, ne kadar lezzetli.
Mm, yummy.
Vay canına, ne kadar soğuk oldu. Sanırım yeni süper gücüm var. Buzlu nefes.
Harika ama burası çok soğuyor. Hey, kurtarın, soğuktan ölüyorum.
Hareket edemiyorum. Sanırım biraz abartmışım. Kusura bakmayın millet. Bu peynirli noodle çok küçük. Vay canına, Ashley daha şanslı. Aynen öyle. Çok mutluyum.
Vay canına. Mutluluğuma inanamıyorum.
Oy. Aa, noodle yiyecek mi? Bilmiyorum. Hadi sen başla. Tamam, öyle olsun. Ah, ne kadar mis kokulu çubuklarla yiyeceğim. Tam gereken gibi. Ne? Neden çıkaramıyorum? Ah, neyse, böyle çubuksuz yiyeceğim. Hmm, nefis.
Oo kızlar, öyle bir rüya gördüm ki. Vay be, bu rüya değilmiş. Gerçekten dev noodle oldum, gördünüz mü?
Sakin ol. Ah, neyse, tadını çıkaracaksın sonra. Şimdi ise benim sıram. Tadına bakalım. Vay be, bunun bu kadar lezzetli olmasını hiç beklemiyordum. Çok havalı. O ketçapa ne dersin? Onsuz daha lezzetli. Hmm, bu noodle'ın inanılmaz peynirli tadı var. Onu mahvetmek istemiyorum.
Ah, nasıl oldu yani? Bu kadar mı? Sırada kim var?
Şimdi ben, oley! Hadi ama kızlar, çok mutluyum. Dans etmek istiyorum. Ha, Ashley'in yerinde olsam böyle peynirli tatlı yetinmem. Ketçap da eklerim. Evet, çok lezzetli. Oh, hep böyle bir şey hayal ediyordum. Bu arada basit bir çatalım değil. Bunun süper hızlı bir şekilde sarabilen bir aletim var. Asıl mesele onu ağzına koymak için yetişmelisiniz ve ikinci elim yardımcı olacak. Vay, çok mutluyum. Sanırım tüm hayatım boyunca yemek yememiştim çünkü bunu istiyordum. Vay, nefis.
Sanırım Kenny delirmiş. Aynen öyle.
Bu eşsizdi. Oh, nasıl ama? Yeni başlamıştım. Nasıl bitirdim böyle? Kızlar, affedersiniz, çok komiksiniz. Çok dalmışım. Bu arada bu benim, bana verebilirsin. Oh, ama sorun olmaz değil mi? Bitireceğim porsiyonumu.
Ya çok kaba.
<laughs> Ne komik bir şişe.
Aynen öyle ama jelibonlar yapılmış. Çok ilginç. Vay canına, bu inanılmaz bir şey. Ne kadar şanslıyım.
Oo, ama benimki çok küçük kola. Küçücük yani. Ah, neyse, hiçbir şeyden daha iyi. Hmm, ne kadar havalı. Ah, bunun tadını çıkaracağım. Ah evet. Hey Ashley, dokunma. Benim lokmam.
Neyse, benim kendi kolam var ve orta boyutta. Bu arada onu nasıl yiyeceğimi biliyorum. Öncelikle jelibonu böyle ikiye keseceğim. Ve sonra ise onları da böyle keseceğim. Küçük kareler yaptım. Çok havalı değil mi? Tadına bakalım. Hmm, vay canına, çok lezzetli. İlk kez böyle kola tadında jelibon yiyorum. Çok lezzetli. Hey Kenny, sen ne yapıyorsun?
Ah, tamam anladım. Vay!
İşte hak ettiğin de bu. Hmm, ne kadar lezzetli. Aa, bu jelibon inanılmaz, resmen parmaklarını yersin. Aa, süper mega lezzetli. Aa, Havalı. Aa, sonunda ben kendi kolamı deneyebileceğim. Bununla başlayacağım. Ah evet, ne kadar lezzetli. Pekala arkadaşım, hadi etiketi çıkaralım. Vay be, ne kadar eğlenceli, böyle sallanıyor. Harika bir fikrim var. Böyle kolanı bardağın içine koyacağım. Ah, ah, bu çok zormuş aslında. Ama neyse, şimdi saç kurutma makinesiyle onu eriteceğim. Ah evet. Ne kadar iştah açıcı görünüyor. Ah, tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Vay canına. Sanırım çok lezzetli oldu. Devam edelim. Yani dürüst olmak gerekirse daha hızlı olacağını sanmıştım ama eminim ki değer. Hazır.
Vay canına.
Ve şimdi ise tadına bakalım. Ne oldu acaba? Vay be, çok hoş. Aa, evet, haklıymışım. Çok daha lezzetli oldu.
Biz de istiyoruz.
Sakin ol millet.
Of ya, olmadı. Vay be Roxy, ne yaptın?
Evet, harikaydı çocuklar. Hayır, hayal bile etmeyin.
Of ya, yine vermedi.
Bu gördüğüm en küçük patlayan şeker.
Ama bende ortalama şeker var ve onlara bayılırım. Vay canına.
En büyük porsiyonu aldım. Evet, bu havalı olacak. Ashley, hadi sen ol. Ah, tamam. Bakalım bundan ne çıkacak. Hah, mavi havai fişeklere ne dersiniz? Of, bitti işte.
Ay, ama acıttı. Tamamdır. Tadına bakalım bu patlayan şeker. Hmm, baksanıza, sanırım havai fişekler başlıyor. Havalıydı, hoşuma gitti. Hmm, acaba tüm paketi ağzıma böyle dökersem ne olur?
Tamamdır.
Hazır olun. Şimdi başlayacak.
Aa, sanırım kontrolüm etkisinden çıkıyor. Aa!
Hayır, olamaz. Aa! Tüm patlayan şeker masaya düştü. Olamaz. Kendini kurtar.
Anneciğim, çok bir sürü havai fişek var. Aa, herkes iyi mi? Of ya, ne yaptık?